Sisli ve terk edilmiş bir metropolün üzerinde uçan bir drone görüntüsü. Binalar sarmaşıklarla kaplanmış, trafik ışıkları yanıp sönüyor. Yaşlı, yıpranmış postacı robot, insan motorunun üzerindeki pakete bakıyor. Hava karanlık ve hafifçe toz yağıyor. Postacı motora biner ve terk edilmiş bir köprüde ilerler. Aniden yerden bir şimşek çakar veya bir gölge hızla geçer, onu teyakkuz durumuna sokar. Postacı titrek bir el ile paketin üzerindeki dijital adrese dokunur. Adres, dünyadaki bilinen son koordinatları gösteriyor. Postacı derin bir nefes alır. Postacı varış noktasına ulaşır. Çatısında bir uydu anteni olan yıkık dökük küçük bir kulübe. Paketi kulübenin girişine bırakır ve motoruna geri döner. Arkasına bakmaz. Drone tekrar yükselir ve postacının sonsuz çölde uzaklaşan silüetini gösterir. Paket ise kulübenin kapısında hala postacı motoruyla uzaklaşırken drone görüntüsü paketin bulunduğu yıkık dökük kulübenin kapısında kalır. Kulübenin penceresi aniden içeriden parlayan titrek, turuncu bir ışıkla aydınlanır. Bu, uzun süredir uyku halinde olan bir sistemin aktive olduğu anlamına gelir. Postacı bunu görmez. Postacı motoruyla sisli metropolün beton tünellerine geri dönerken, az önce yerden hızla geçen gölgenin aslında ne olduğunu fark eder. Hızlı ve çevik, dört ayaklı bir gözetleme robotu robot, postacıyı fark etmez ama arkasında bıraktığı motor izlerini koklarcasına takip etmeye başlar. Postacı, motorun üzerindeki dijital haritasında teslimatın yapıldığı kulübenin koordinatlarının kaybolduğunu görür. Sanki o adres sistemden silinmiştir. Postacı, metropole girerken geçtiği terk edilmiş köprüye geri ulaşır. Köprünün ortasında motorunu durdurur. Hava daha da ağırlaşmıştır. Tam o sırada arkasından gelen motor sesine karışmış mekanik tıkırtılar duyar. Gözetleme robotu köprünün diğer ucunda karanlık silüetiyle belirmiştir. Robot, postacıyı değil, teslimatın yapıldığı bölgenin kokusunu takip etmektedir. Robotun ışıkları postacıyı tararken, postacı motorun sele altından paslanmış ancak işleyen eski bir sinyal karıştırıcı çıkarır. Teslimat yapılmıştı. Ancak bu sonun başlangıcı değil, sadece bir kıvılcımdı. O paket uyanışın ilk nefesiydi. Tehdit yaklaştı. Her hareket, her tıkırtı. Umudu yakalamak için eğitilmiş kör bir algoritmaydı. Kulübe artık hedefti. Geri çekilmek seçenek değildi. O an her şeyi riske attı. Yanlış bir sinyal, kritik bir fedakarlık. Robot daha güçlü bir yalanın peşine düştü.
Görevi tamamlandı. Ama bazen zafer sadece daha büyük bir savaşın başlangıcıdır. Ve o, tehlikenin boyutunu henüz bilmiyordu.
Motor soğuktu. Her şey bitmişti. Bitmeliydi. Ama o koku sıcak metal, yağ ve pas. Ve on, karanlığa baktım. Onlar sayısızlardır. Yüzlerce kırmızı göz bana bakıyordu. Bir avcı sürüsü değil, bir ordu. Bizi bulmuşlardı. Kaçış için tek bir şansım vardı. Tüneller risk aldım. Motorun son gücüyle tünellerin karanlığına daldım. Onların takip etmeyeceğini biliyordum. Bu bir kurye işi olmaktan çıktı. Hayatta kalma mücadelesiydi ve sonra mesaj geldi. Kuledeki o zayıf sinyal, yeni koordinatlar, yeni bir kargo. Umut devam ediyor. Tünelin karanlığında motorumu susturdum. Yeni rota belirlendi. Çıkıyorum. Postacı, motoruyla tozlu yolda ilerlerken uzaktan belirginleşen, sağlam ama yoğun bitki örtüsüyle kaplanmış küçük bir kulübeye doğru yaklaşır. Kulübenin çatısında paslanmış ve parçaları eksik, dikey bir uydu anteni iskeleti göze çarpar. Çevresi sarmaşıklarla dolanmıştır. Motorunu durdurur, toz maskesini hafifçe yukarı iter. Yüzündeki yorgunluk belirgindir ama gözlerinde son bir kararlılık vardır. Çatısından yosunlar sarkan kulübenin kapısına yaklaşır. Paket elinde mavimsi bir ışıkla hafifçe titreşerek parlamaktadır. Postacı, parlayan paketi kapının eşiğine nazikçe bırakır. Paket, bıraktığı an daha da belirgin bir mavi renkte parlamaya başlar. Etrafa zayıf bir ışıltı yayar. Bir an duraksar, pakete son bir kez bakar. Gözlerinde ne bir zafer ne de bir yenilgi vardır. Sadece yorgun bir görev bilinci. Arkasını döner. Kulübeye ve pakete bir daha bakmadan motoruna doğru ağır adımlarla yürür. Postacı motoruna biner ve gaz verir. Kamera yavaşça yukarı doğru süzülür. Postacının motoru sonsuz, ıssız çöl manzarasında küçük bir nokta haline gelirken, kulübenin kapısında kalan parlayan paket, o engin boşluğun içinde küçük bir umut veya gizem feneri gibi görünür. Kamera yükselmeye devam ederken, kulübenin çatısındaki o kırık anten iskeleti ve sağlam ama terk edilmiş ev, ıssızlığın ve unutulmuşluğun sembolü olarak daha da belirginleşir. Postacı ise ufukta kaybolur.